Tam on yedi ay süren esaretin ardından artık doğuyorsun. Nihayet. Doğduğunda iki buçuk metre boyunda yüz seksen kilo civarında bir hayvansın. Hem mecazi hem gerçek. Doğar doğmaz kafan karışık bir şekilde annene bakıyorsun. Bu iri yarı devasa varlık seni sürükleye sürükleye suyun yüzeyine çıkarıyor ve ilk nefesini aldırıyor. Akciğerlerine oksijen girdiği anda kendine geliyorsun, gözün açılıyor. Kendine geldiğinde kafandaki ilk sorular: neden bu kadar üşüyorum, bunlar kim ve neredeyim lan ben? Sorularına cevap vereyim. Şu an Antarktika'nın yaman sularında bir yerdesin. Bu sular epey soğuk ama bir memeli olduğundan dolayı endotermi dediğimiz bir yeteneğe sahipsin. Bu yetenek kuşlarda da vardır. Özetle vücut sıcaklığını dengede tutabiliyorsun. Dolayısıyla dünyanın her yerinde yaşayabiliyorsun. Ama genelde fok balığı gibi doyurucu ve yavaş türler buralarda yaşadığı için sizinkiler burayı seviyor. Sizinkiler derken bunlar kim diye sormuştun ya. Bunlar senin amcan, teyzen, dayın, deden, halan, emmioğlun, teyze kızın, yani özetle alayı senin akraban. Sonunda, sonunda aile saadeti. Evet, katil balinalar aile saadetine sahiptir. Hem de bayağı cafcaflısından. Orkalar gavurların pod adını verdiği bu ailelerle beraber doğar, büyür, yaşlanır ve ölür. Bu podlar beş ila otuz bireyden oluşabilir. Bulunduğun podda dokuz birey yer alıyor. Bayram seyran kıyak geçiyor yani. Yüzme işini çok çabuk kavruyorsun ve refleks olarak her yere annenin peşinden gidiyorsun. Onun sesini takip ediyorsun. Şu anki menünü söyleyeyim. Süt. Bu kadar. Uzun bir süre, yani yaklaşık iki yıl boyunca yalnızca annenin sütüyle takılacaksın. Bu aşırı ama aşırı yağlı süt kütlene oranla epey de sağlam bir enerji sağlıyor. Dolayısıyla bu duruma okeysin. Günler keyfi keka, yediğin önünde yemediğin arkanda geçip gidiyor ve iki yaşına geliyorsun. Bir gün sen yine annenin paçasında takılırken annen bir anda duraksıyor. Kafanı çevirdiğinde ufukta kendi halinde soytarılanmakta olan bir vatoz görüyorsun. Amcalarını falan bir takım teknikler icra ederken gördün ve izledin. Bir şeyler biliyorsun artık. Hızlıca yakınlaşıp vatoza kuyruğu vurduğun gibi vatoz yamuluyor zaten. Sonrasında da gidip afiyetle yiyorsunuz. Çocukluğunun en belirgin özelliği oyun oynamak. Meraklı bir yapın var ve sürekli yosunlarla, baloncuklarla ve kuzenlerinle oyun oynuyorsun. Avlanmayı, sosyal davranışları ve iletişimi sürüden öğreniyorsun. İletişimi öğrenmek, katil balinalar konuşma dili olmasa da birbirleriyle son derece gelişmiş bir sesli iletişim sistemi kullanırlar. Bu sistem onların adeta konuşuyormuş gibi anlaşmalarını sağlar. Tıklamalar, ıslıklar, yüzgeç çırpmalar vesaire. Bunlara orka lehçeleri denir ve her ailenin kendine özgü bir lehçesi vardır. Yani aynı bölgede yaşasalar bile iki farklı orka ailesi birbirinin dilini anlamaz. Özetle hayatta kalmak için gereken ne varsa aileden öğreniyorsun. Aile her şeydir evlat.
Aunque digan que soy Un bandolero donde voy.
Günler oyun oynamakla, ufak tefek avlarla, yemekle ve ailenle takılmakla geçip gidiyor. Günler geçip de on yaşına geldiğin zaman tam erişkinliğe varıyorsun. Artık çocuk değilsin. Edebinle oturup kalkmasını biliyorsun. Yani adam oldun. İçerisine girdiğimiz dönemlerde artık ailenle beraber terör estirip okyanusun kraliyet ailesi olma maceramıza başlamadan önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Ha bir de unutmadan tek ve gerçek Instagram hesabımız budur. Takip ediniz çünkü yakında orayı farklı kısa animasyon hikayeleriyle ve öğretici içeriklerle doldurmayı planlıyoruz. Linki açıklamada ve kanalın hakkında kısmında bulabilirsin. Diğer hesaplara lütfen itibar etmeyiniz dostlar. Şimdi hikayemize geri dönelim. Artık Antarktika'da ailenle beraber çok fena işler başarmaktasınız. Buraların kralı sizsiniz. Önünüze geleni deviriyorsunuz. Artık avlanma işlerini daha ileri seviyeye taşıdınız. Buna örnek verecek olursak bir takım gürültülü seslerle balıkları sürü haline getirip kıstırıyorsunuz. Daha sonra türlü kuyruk darbeleriyle onları sersemletip afiyetle yiyorsunuz. Buz kütlelerinin üzerinde duran fok balıklarına karşı dalgalar yaratıp onları suya düşürüyorsunuz. Suya düştükleri zaman da tepelerine çöküp aile arası bir ziyafet çekiyorsunuz.
Aunque digan que soy.
Balinalardaysa annesinin dikkatini dağıtarak yanından ayırdığınız yavrusunu üstünde yüzerek yüzeye çıkıp nefes almasını engellemek suretiyle nefessiz bırakıyorsunuz. Hayvancağız boğulup dibe batınca da gidip yiyorsunuz. Ne acayip stratejiler lan bunlar. Prime dönemi özelliklerin şu şekilde. Boyun dokuz metre ve sırtındaki yüzgeç tam iki metreye kadar çıkabiliyor. Yani sadece yüzgecin bir Michael Jordan kadar. Tam on tona yakın bir ağırlığın var. Bu iki buçuk fil ediyor. Vücudun son derece kaslı ve kuvvetli bir yapıya sahip. Saatte elli beş kilometre hızla yüzebiliyorsun. Dişlerin geçen videolarda bahsettiğimiz Spinosauruslar gibi konik bir yapıya sahip. Orada da bahsettiğimiz gibi bu durum kaygan avları daha rahat tutmanı sağlıyor. Ayrıca şunu da araya sıkıştırmak gerekirse İspanyol gavurlar adına Balena Asesina demiş. Hayır, bu bir brain rot mimi değil. Balena Asesina İspanyolca'da balina katili demek. Diğer gavurlarsa bunu katil balina olarak çevirmiş ve bu dilimize böyle gelmiş. Yani aslında balina ailesine mensup değilsin. Dümdüz Yunus'sun. Yunus olman yine bir Donka klasiğini ortaya çıkaracak ki favorim olan özelliğin zekan. Az önce bahsettiğim avlanma stratejilerinden ve iletişim işlerinden zaten zeka mevzusunu çakmışsındır. Günler aile bayramları, hoş sohbetler, avlanmalar, yemek yemeler ve türlü işlerle geçiyor. Ve artık on beş yaşına geliyorsun. Bu dönemlerde amcalarının da sen ergenken sana verdiği bir takım öğütleri anlamaya başlıyorsun. İçinde oluşan enteresan bir hareketlilik var. Hareketlerin değişiyor. Daha az oyun, daha fazla gözlem.
Daha az kuzen peşinde koşma, daha çok diğer podlardan gelen seslere kulak kesilme işleri başlıyor. Bu durumu annene danıştığında annen hemen içindeki hareketliliğin sebebini anlıyor ve diğer podlara görücüye çıkıyor. Annen senin için en uygun eş adayını bulmaya çalışırken sen de boş durmayıp Binder'da sağa sola kaydırmalar yapıyorsun. Sen tam sosyal medyadan ümidini kesmişken annen senin için bu Antarktika dilberini getiriyor. Onu görür görmez vuruluyorsun. Dostum, şunu unutma ki anneler her şeyin iyisini biler. Evet, biler. Ertesi gün çiçeği çikolatayı kapıp dünürlerinize istenmeye gidiyorsun. İstenmeye? Durum şu ki katil balinalarda istenen taraf erkekler olur. Çünkü doksan yaşına kadar yaşayabilen dişi katil balinalar yaşlandıklarında grubun lideri olacağı için elli yaşına kadar yaşayabilen erkek katil balinalar dünya evine girileceği zamanlarda aile değiştiren taraf olurlar. Yani tam anlamıyla bir iç güveysilik söz konusu. Erkek isteme merasimi bittikten sonra annengil oradan ayrılıyor. Sen de yeni ailenle tanışmalara ve onların orka lehçelerini öğrenmeye başlıyorsun. Yıllar avlanmakla, yemekle, türlü eğlencelerle ve türün devamlılığını sağlamakla geçiyor. Ve artık kırk yaşına geliyorsun. Seninle beraber kırk yaşına gelen eşin menopoza giriyor ve grubun yeni lideri oluyor. Beraber bütün Atlantik Okyanusu'nu ayaklar altına alıyorsunuz. Size sataşan büyük beyaz köpek balıkları, balinalar, cartlar, curtlar ne zaman gelip sataşsalar geldikleri gibi gidiyorlar. Peki abi, hiç mi sizin türünüzü alaşağı edebilecek bir su canlısı yok? Şöyle söyleyeyim ki bilim insanları acaba hangi taraf alır diyerek orkaları dev kalamarlarla kapıştırıyorlar. Sanırım bu sorunun cevabını hiçbir zaman öğrenemeyeceğiz. Çünkü dev kalamarlar okyanusun bin metre altında yaşarken sen genelde yüz üç yüz metre arası derinliklere dalıyorsun. Akciğerinde yirmi dakika yetecek kadar oksijen depolayabildiğin için, ki bu tam bin üç yüz litre ediyor, çok derinlere inmek pek de senlik bir mevzu değil. Yani özetle besin zincirinin en tepesindesin mi acaba? Günlerden bir gün eşinle beraber gezerken üzerine birden bir ip geçiriliyor. Çırpınıyorsun, çabalıyorsun ama nafile. Fileyi yırtamıyorsun. Kafanı kaldırdığında kocaman bir teneke ve üzerinde de ufak canlılar olduğunu görüyorsun. Seni yukarı çekiyorlar. Sen de o sırada eşine el sallamakla yetiniyorsun ve bir anda uykuya dalıyorsun. Gözlerini açtığında kendini yeniden suyun içinde filelerinden kurtulmuş bir şekilde buluyorsun. Kurtulduğunu düşünerek bir an önce yüzerek oradan uzaklaşmaya çalışıyorsun. Aniden fırlayıp oradan uzaklaşacakken kafan bir anda bir şeye çarpıyor. Ne olduğunu anlamıyorsun ve öteki tarafa yüzmeye başlıyorsun ama oraya da kafayı vuruyorsun. O küçük canlılar seni böyle bir akvaryuma koymuş. Karşında da bir stadyum dolusu insan bağırıp çağırıp tezahürat yapıyorlar. Burası epey stresli bir yer ve buradan uzaklaşmak da pek mümkün gözükmüyor. Günler eğitimlerle, bu küçük canlıların istediklerini yaptığında aldığın ödülleri yemekle, bağırıp çağıran, tezahürat yapan diğer insanları eğlendirmekle ve bu daracık alanda takılmakla geçiyor.
Artık elli yaşındasın ve yaşlandığını gerçekten hissetmeye başladın. Bir gün sen yine insanları eğlendirmeye çalışırken artık pek de başarılı olmadığın gözüküyor. Hareketlerin yavaşladı, tavırların huysuzlaştı. Bu durumu fark eden insanlar artık seni izlerken keyif almadıkları için seni okyanusa geri bırakıyorlar. Artık eskisi gibi özgürsün. Yeniden soğuk denizlere, ait olduğun yerlere dönüyorsun. Burası ferah, özgür ve bereketli. Çocukluğunun geçtiği toprakları gezerken bir anda tanıdık bir tıkırdama duyuyorsun. Hem de çok tanıdık. Sese doğru hızla yüzüyorsun ve işte ailen ve eşin karşında. Onları görmeyeli çok uzun zaman olmuş. Sonunda, sonunda aile saadeti.